Tarihi asırlar kadar eski bir aksesuar tesbih. Tüm İslam uygarlıklarında olduğu gibi Osmanlı'da da tesbihin ibadette önemli bir yeri vardı. Aynı zamanda ekonomik ve kültürel bir göstergeydi. İznikli tesbih ustaları geçmişte olduğu gibi bugün de usta çırak ilişkisi içinde yetişip hem kültürümüzü hem de maneviyatımızı süsleyen tesbihler işliyorlar. İznikli tesbihçilerin ustalarından öğrendiği bu sanat günümüzde de hala nesilden nesile aktarılmakta. Yüzlerce gönül İznikli ustaların elinden çıkmış tesbihlerle dua ediyor. Dolayısıyla bu işin sanatsal olduğu kadar manevi bir tarafı da var. 90'lı yıllarda tesbih ve tesbih sanatı bugünkü kadar revaçta değildi. O zamanlar ustalar tesbih yapımında kullanılacak araç ve gereçleri kendileri imal ediyordu. Malzemeye göre araç ve işleme tekniği geliştiriyorlardı. Tesbih sanatına duyulan ilgi gün geçtikçe artıyor. İznikli sanatkarlar ustalarından öğrendiği bu sanatı adab, usul ve felsefesiyle geleceğe taşıyorlar. Hem bir meslek hem de bir sanat olarak görülüyor tesbih ustalığı. Mesleğin en zor yanı ise beklemeden vermektir. Sabır, emek ve çok meşakkat ister. Bu meşakkatli sürecin sonunda ustanın üretmekten, gönül dostlarının ise çekmekten hoşnut olacağı tesbihler çıkar ortaya. Tesbih ustaları ürettikleri eserleri elde çekim ve koleksiyonluk tesbihler olarak ikiye ayırır. Tesbih yapımı zamanla gelişerek sanat haline gelmiştir. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de el emeği, göz nuru tesbihler üretilmektedir. Çeşitli malzemelerle tesbihlerin yapımında değerli taşlar, ağaç ve fosiller kullanılmaktadır. İznikli tesbih ustaları günümüzde kehribar ve kuka ham maddelerini işleyerek eşsiz sanat eserleri ortaya çıkarıyorlar. Onlarca ustanın yanında ise yüzlerce çırak bu sanata gönül vermektedir. Meşakkatle tek tek işlenen tesbihler aksesuar olarak vitrinleri süslerken ibadethanelerde ise zikretmek için gönülleri ferahlatıyor.
Kalıp olarak gelen kehribarlar ve ceviz halinde gelen kukalar tesbih atölyelerindeki hızar makineleri ile tek tek dilimlenerek çubuk oluşturulur. Çubuk halindeki işlenmeye hazırlanmış kehribar ve kukalar her ustanın kendine has ölçülerinde küp haline getirilerek dilim dilim işlenir. Atölyelerde küp halini alan tesbih taneleri ilk olarak delim işiyle söze başlar. Usta ellerle yuvarlama ile binbir şekle bürünür. Bu usta ellerde şekillenen tesbih taneleri zımpara yardımıyla pürüzsüz bir görünüme kavuşuyor. İşlenen tesbihler cilalama ve parlatma işlemi ile birlikte ihtişamlı bir görüntü alıyor. Bu aşamadan sonra taneler iple buluşmaya hazır. Renk renk iplere sabırla dizilen taneler artık son aşamaya gelmiştir. Aşamaların en önemlilerinden biri de imamelerin tesbihle buluşmasıdır. Her bir tesbih ustasından izler taşır ve her birinin ayrı bir hikayesi vardır. Kainatta her şey Allah'ı tesbih eder. Tesbihin en güzelini ise İznikli ustalar nakşeder.